Bir varlığın kime ya da neye ait olduğunu gösteren iyelik ekleri aynı zamanda ek düzeyinde iyelik zamiridir. Aynı zamanda tamlanan ekidir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde iyelik zamiri yani iyelik eki yani tamlanan eki yoktur? Şimdi bir bakalım. Satın aldığımız, bizim satın aldığımız. Evet, fiilimsilere de iyelik ekleri gelebilir. Unutmayın. Sadece fiillere gelmez. Aldığımız derken burada var. Sorular hep bildiğim, benim bildiğim. Bak yine iyelik eki yani iyelik zamiri eledim. Tatil beldeleri belirtisiz ad tamlamasını gördüğün an ya da belirtili tamlanan eki iyelik eki yani iyelik zamiridir. Eledim gitti. Düğmesi, onun düğmesi. Evet, iyelik ekidir, eledim. Arabayı, bu belirtme hali ekidir. Eğer iyelik eki olacak olsaydı arabası olurdu. Onun arabası. Bu arabayı kenar mahalledeki otoparka bıraktım. Neyi bıraktım? Arabayı. Bu belirtme hali ekidir. Cevabımız da E seçeneğidir.